Ben olsam o salonu bir buçuk saatte bitiririm. Ama Nimet bir buçuk saatten fazla harcayacağını düşünüyorum.
Evet, şu anda salonda temizlik devam ediyor. Nimet abla yerleri siliyor. Koltuklar bitmek üzere. Ben de arkasını alıyorum. Hızlıca salonumuzu bitirmeye çalışıyoruz çünkü süremiz işliyor. Ama temizlik o kadar eğlenceli gidiyor ki. Evde silmedik, girmedik yer bırakmam.
Ve silmedik yer, yer bırakmam.
Her yeri ovalarım hep çitilerim hep kadir.
Yeri ovalarım bir Kadir. Her yeri temiz Kadir.
Her yer hep tertemiz kadir. Gitsin dertlerimiz la la la.
Lahlılıklarımız ka la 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 la.
Evet, bu arada kirli eviniz varsa... <laughs> Nimet abla temizliğin coşkusuna kaptırdı kendini.
Vallahi ya şimdi ne derlerse hiç şey yapmıyorum.
Bu arada kirli eviniz varsa, temizlenmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken şey temizlik benim işim nokta T V'ye başvurun. Hiçbir ücret talep etmeden evinizi gelelim, koltuklarını silelim, camlarını silelim, mutfak dolaplarınızı terleyelim. Temiz bir şekilde anahtarı size teslim edelim. Bence bu fırsatı kaçırmayın.
Evet, kaçırmayın hanımlar. Temizlik benim işim.
Haydi bakalım, oh.
Nimet bugün kedi oldu. Neden? Çünkü iddialarının karşılığını dolduramayacağının endişesiyle bence sustu. Bence yanlış yaptı.
Şöyle al ablam, en azından o akanlar çıksın.
Nimet Hanım ne yapıp ne edip o lekeleri çıkarın. Yoksa rakiplerinizin dilinden kurtulamazsınız.
Sevda artık söyler de söyler.
Tamam, pek temizlik yapmıyorum ama ben bile tükenmez kalem lekesinin çıkacağını biliyorum.
Ben de biliyorum ya.
O, o, o. O hersinden söyledi, hersinden.
Baş konuşuyor işte. Baş konuşuyor işte ya.
Onun çıkmayacağını suni deride tükenmez kalem hiç çıkmaz.
Kendi gününde niye yapmamış Allah aşkına ya? Resmen leke koltuğun üstünde be- bağırıyor ben buradayım diye. Gel.
Kız onu geç, bana bak.
Ha.
Koltukların altlarını açtım, aralar habeyle örümcek ağı doluydu.
Ha.
Sildim mi böyle parıl parıl parlardı.
Evet söyledim ya ben hatta.
O plansız çalıştı, o yüzden şey oldu, eksik kaldı.
Evet. Ya Kadir Bey bir de ilk günün şeyi o, o, o.
Sen de hiç ilk gün deyip gözyaşın gözünün yaşına bakmadın ama kusura bakma. Şimdi hiç bana Sevda'yı savunma yani. Bir de ayrıca onu söylemem gerekiyor. Sevda'nın gününde hariç herkese çok ılımlı yorum yap. Girdin Sevda'yı hafta boyu hiç konuşturmadın.
Sevda, sana bir şey söyleyeyim mi? Sevda benim gözümde bitti.
Evet.
Bitti. Ben e, sevdiğimi severim.
E tamam.
Bak yani ısınmadım mı ısınmadım.
Ay sanki bekar oğlunu alacaksın. Sev sevme kızı konuşturman lazım senin de.
Kadir niye öyle diyorsun? Yani Kadir zaten e, ben sevdiğimi severim ya.
Sen ayakkabılarını niye çıkardın?
E, şey, orayı sildiydim daha yine alacağım da üstünden.
Bak. Hmm.
Kadir.
Hadi arkayı da al, itelim şunu, gözünü seveyim, hadi çıkalım.
Nimet Hanım camlar pırıl pırıl olmuştur inşallah. Sonra Aleyna gelip orada eksik kalmış bir yer bulmasın sakın.
Vallahi e, yaptım yani yapacağım kadar.
Kadir'in yüzündeki ifadeye bakacak olursak o cam olmamış.
Menteşe alt kenarları, şu içler ve camın kanadı. Kanadı burası. Kız sen bu camı hangi suyla sildin? Gel. Şu, şu, şunun buğusunu sen kamera görebiliyor musun bilmiyorum ama.
Kadir'den kaçmamış.
Bak kanadı kapatıyorum.
Hı hı, evet.
Şu, bak şurasını görüyorsun.
Hı hı.
Kanat şuradan baktığın zaman dış ses o taraf.
Evet zaten gözüküyor evet.
E zaten gözüküyor da bunu ben görüyorum, Aleyna görmeyecek mi?
Nimet Hanım camı silerken yani camı yanlış başlamış ve camı silmeyi bilmiyor. Kesinlikle benim için öyle cam silinmez. Benim için yani buradan puan düşebilir.
Demek ki neymiş? Bu cam bir daha silinecekmiş. Tabii eğer yarışmacıyı kazanmak istiyorsanız.
Tamam tamam yaparım.
Haydi yerleri silmeye devam ediyoruz.
Kadir sen yerleri sil, ben de kahvemi içeyim.
Git sen beni burada bırak. Ben Nimet'le temizlik yapacağım.
Yapacaksın tabii Kadir. Senin işin bu.
Benim çilem bitmiyor. İnsan bir der ki bir çaydır latte de alayım bu çocuğa getireyim. Bu çocuk burada tek başına. Yarışmacılar gelsin onlara dur sus de, orayı sil, eksik göster, topla, su taşı, telle, of.
Daha önce sildiği camları bir kez daha silmeye başlıyor. Kadir ise koltukların içlerini köpürte köpürte silerek paklıyor.
Nimet abla bugün sessizdi. Kendi günü olduğu için sessiz kalmayı düşündü. Ama finalde bu sessizliğini bence bozacak.
Aa buldum Kadir! Kadir! Gel aşkım gel bak buldum on dakikaya.
Ay öyle bir bağırdı ki sanki başına bir şey düştü.
Ya çıkartamıyorum. Bak buldum.
Evet! Çığlığın sonunda görünmeyen yerler temizlik puanını bulduk.
Demek ki. Ay.
Yalnız sanki üstümüzden kamyon geçmiş kız. O nasıl bağırmak? Aa sen kahveye gitmemiş miydin?
Nimet Hanım bağırınca kahve üstüme döküldü.
Öyle bir bağırdı ki aklım çıktı.
Nimet Hanım'a kesinlikle hakkını vereceğim. İddiaların altını doldurdu mu doldurmadı mı ona göre vereceğim puanını.
Bugün on bin lira sahip. Acaba kim alacak on bin lirayı?
Ben biliyorum.
Kim alacak?
Aleyna.
Kısmet bakalım hele bugün bir puanlamaya.
Parayı alır ama Aleyna insanlığı benim için çok önemliydi. En önce insanlık çok oynadı. O yüzden Günnur'a haksızlık yaptığını üstüne basa basa diyorum. Gün o ev ikilik.
Ama bir şey diyeceğim. Günnur da ona iki verdi.
Ha? Günnur da, Günnur da Aleyna'ya haksızlık yaptı.
Günnur da ona iki verdi.
O ona öyle yaptı diye öyle mi yapması şey gerekiyordu? Kesinlikle ya, resmen oynuyorlar ya.
Özellikle Aleyna'nın ve Sevda'nın Nimet ablanın hakkını yiyeceğini düşünüyorum.
Cansu bence e, kazanamayacağını anladı. Bu yüzden ben dışında kim kazanırsa kazansın ona veriyor puanı. Başka hiçbir şey. <laughs>
Sen o yüzün ifaden için dedi.
İşte bir ağzıyla itiraf etti yani. Dedi ki ben dedi bilerek vereceğim.
Bir de bana çok saygısızca e, yaptı.
Ağzına mı yansıladı?
Ben Yani resmen öyle.
Ya onu cahilliğine ver. Dur bakayım.
Hayır, ben demek ki o...
Aleyna!
şimdi inkar edecek.
Aleyna! Acil buraya gel. Geliyor.
Ağlamayacağım dedim, ağlattılar yine.
Aleyna gel. Şöyle alayım seni, gel. Gel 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 biraz daha gel. Aleyna sen az önce salona geldin, yorum yaptın ya. Nimet abla bak buraya.
Evet.
Nimet abla konuşurken takıldı, tutuldu ağzı biraz böyle. Dili dolandı.
Evet.
Sen orada onun ağzına mı yansıladın?
Yo.
Taklit mi yaptın?
Helal olsun sana ya.
Hayır. Ne alakası var?
Şöyle bir ö- ö- şey ön tarafında çok pislik vardı ondan dolayı.
Ee, <laughs> ne oldu? Niye kekeliyorsun?
Helal olsun sana ya.
Niye ağlıyorsun ki?
Ya Allah aşkına Aleyna.
Sen niye ağlıyorsun ki?
Aleyna sen öyle yapmadı mı?
Sen benim günümde bana neler yaptın?
Şimdi ben mi? Ha, ama tamam da ben yani sonuçta beni küçük.
Ben ağladım mı senin lafına?
Bir şey diyeceğim, yorum yapma hakkınız tabii ki var.
Söyledim zaten.
Sonuçta o da size yaptı, siz de ona yorum yapacaksınız.
Tabii ki.
Ama saygı çerçevesi içerisinde. İzleyenler de seni yanlış tanımasınlar. Yaşın küçük olabilir ama ağzını yansılaman hoş değildi. Özür dileyim, o, o konu bir kapansın istiyorum.
Hayır, ben özür dilemeyeceğim. O kendi dedikleri için özür diledi mi? Haftanın ilk günden beri bir kez bile beni konuşturmadı. Her şeyimi atladı. Yok şöyle böyle şöyle böyle, kesinlikle özür dilemiyorum.
Tamam bak ben onları inkar etmiyorum. Peki Aleyna'cığım.
Ben orada ona espri anlamında öyle yaptım. Sen niye ciddi alıyorsun ki?
Tamam ama işte o espri olmaz. Şimdi o yaşça büyük olduğu için, hani yaşça büyük olduğu için esprinin bir sınırı vardır. Şimdi ona karşı...
Yani Kadir Bey, ben de yaşça küçüğüm diye yani demediğini bırakmadı.
Bak yorum apayrı bir şey. Neyse tamam, özür dilemiyorsun.
Sırf bana onu dedi diye.
Tamam tamam.
Hayır, dilemiyorum.
O zaman seni alayım ben. Tamamdır. Nimet abla. Tamam, Aleyna adına ben senden özür diliyorum. Hadi barışalım.
Ya bırak ya. Eğer beni birazcık da olsa tanıdıysa ona espri yaptığımı, onunla aramdaki samimiyetin abla kardeş olduğunu bir tık olsa anlatmaya çalışmıştım o espride ama o onu anlamadı. Bana demediğini bırakmadı. Şimdi bana küçük bir espri yaptım diye kırıldıysa finalde ne söyleyeceğim göreceksiniz.
Sen yaşlı büyüksün, ablalığını yap, boş ver.
Tamam.
İzleyenler seni de biliyorlar.
Tamam.
Tamam hadi kalk. Hadi bir önce salondan çıkalım artık. Havasız oldu bu salon. Hadi.
Peteği alayım mı?
Te tamam hadi peteği de al.
Nimet'in bu temizlikte birinci olma şansı sıfır. Haftanın başından beri çok iddialı konuştu ama iddiası fos çıktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.